gururunu hep birlikte yaşıyoruz. İlçemizin ihtiyaçlarına cevap veren bu önemli yatırımı hayata geçiren Kestel Belediye'mize teşekkür ediyor ve saygıyla yürekten selamlıyoruz. Şehitlerimizi ve ebediyete irtihal etmiş Türk büyüklerini rahmet ve minnetle anıyor. Sizleri İstiklal Marşımızı hep birlikte okumaya davet ediyorum. Lütfen dikkat, İstiklal Marşımız. Mahalle sakinleri törenimizin bu bölümünde açılış konuşmalarına geçiyor ve ev sahibi olarak selamlama konuşmalarını yapmak üzere Vani Mehmet Mahalle Muhtarımız Sayın Nuray Soylu Hanımefendi'yi huzurlarınıza davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Sayın Protokol geldi açılışımıza. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. İlçemize hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz değerli konuklar. İlçemizi sosyal, kültürel ve ekonomik yatırımlarla geleceğe hazırlayan, hayata geçirdiği projelerle Kestel'in vizyonunu genişleten, üretken belediyecilik anlayışıyla şehrimize değer katan Kestel Belediye Başkanım Sayın Ferhat Erol'u huzurlarınıza takdim ediyorum.
Sayın Valim, çok değerli önceki dönem Sayın Bakanım, çok değerli AK Parti Bursa İl Başkanım, çok değerli Kaymakamım, çok değerli Bursa'mızın ve ilçemizin protokolleri, değerli muhtarlarım, Kestel'in sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri ve yönetim kurulu üyeleri, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Bugün ilçemizin en büyük mahallesi Vani Mehmet Mahallesi'nde modern yaşamımıza uygun bir otopark ve pazar alanını hep beraber hizmete sunuyoruz. Geldiğimiz günden itibaren ulaşılabilir bir hizmet ağı, ulaşılabilir hizmet belediye başkanı olarak sizlere söz vermiştik. Bugün de o sözlerimizde tutmaya devam ediyoruz. on iki bin metrekare dört kat alanda oluşturduğumuz otoparkımız ve pazar alanımız Bugün itibariyle otopark olarak hizmete girecek. Pazarı da açacağız demiştik. Sadece pazarcı esnafımız bayramdan sonraya kadar müsaade istediği için bugün pazarı bayram sonrasına, bir kaos olmasın yani o geçiş esnasında bayram sonrasına bıraktık. Otopark hizmet biz göreve geldiğimizde yüzde altmış beş olarak kaba inşaatı bitmişti. Yaklaşık maliyeti iki yüz seksen milyon T L'lik bir yatırımı sadece iki milyon T L'si biz hizmete geldiğimiz ödenmişti. Her zaman söylüyordum bir yükümüz var diye, işte o yük bugün burada. Hep beraber açılışını yapacağız.
Değerli hizmetlerden dolayı Kestel Belediye Başkanımız Ferhat Erol'a biz de çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Milletin İradesi Gazi Meclisimizde temsil eden Bilgi ve Teknoloji Komisyonu Başkanı, AK Parti Bursa Milletvekilimiz, çok değerli Bakanımız Sayın Mustafa Varank'ı huzurlarınıza takdim ediyoruz.
Çok kıymetli Kestelli, Bursalı hemşerilerimiz, sizlerle bir araya gelmiş olmaktan, bu heyecanı, bu coşkuyu, bu güzelliği sizlerle beraber yaşamaktan ne kadar büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Muhtarımız oldukça kısa ve öz konuştu. Dedim ki neden kısa ve öz konuşuyor? Çünkü konuşmaya gerek yok, eser ortada. Vani Mehmet Mahallesi gibi bir mahallede şu güzel, şu büyük eseri ortaya çıkarabilmek, tamamlayabilmek, milletimizin hizmetine sunabilmek gerçekten bir beceri. Adeta başlangıcından teslim aldık ve bugün geldiğimiz noktada açılışını gerçekleştiriyoruz. Yerel yönetimlerde şu geçtiğimiz iki yılda özellikle C H P'li belediyeler hangi noktada bir imşa, bir işe imza atabiliyor mu, gayret gösteriyor mu diye baktığımızda maalesef bunu göremiyoruz.
Çok değerli bakanım, kıymetli kardeşlerim, değerli Kestelliler, sizleri hürmet ve saygıyla selamlıyoruz. Eser burada duruyor. Hepimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Değerli Valimiz, çok teşekkür ediyoruz efendim. Sayın Valim, Sayın Bakanım, çok değerli protokol, kıymetli mahalle sakinlerimizle birlikte Fatih Sinoğlu hatibimizin duası eşliğinde Vani Mehmet Mahallesi Katlı Otopark ve Pazar Alanı'nın açılış kurdelesini
Rabbil alemin vel akibetu lil muttakin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Besmele olmayan işte hayır yoktur diyor. Onun için biz de Bismillah ya Allah diyerek bu tesisimizi, bu hizmet binamızı e, kardeşlerimizin, milletimizin hizmetine açıyoruz.
Evet, Kestel hazır mıyız?
Ses gelmedi ya. Hazır mıyız? Bu Bursa'dan duyulmaz. Bursa'dan duyulması lazım. Kestel hazır mıyız? Ha şöyle maşallah. Peki bu güzel eserde vatandaşlarımız araçlarını park edecekler. Doğru mu başkanım? Burada bir ücret olacak herhalde. Peki şu hizmete alışmak için burada bir ay süreyle otopark ücretsiz olsun mu? Yeter mi sizce? Yetmez mi? Peki üç ay süreyle bedava olsun mu? Yeter mi? Ben duymuyorum. Üç ay süreyle otopark bedava olsun diyenler bir ses versin bakalım. O zaman hangi aydayız başkanım? Mayıs'tayız. Mayıs'tayız. Peki şöyle yapalım mı? Sene sonuna kadar bu otopark ücretsiz olsun mu? Başkanımıza baktım. Dedi ki ses yetersiz, bununla ben ücretsiz yapamam. Biraz daha yüksek ses, gel- ses gelmesi lazım. Sene sonuna kadar bu otopark ücretsiz olsun mu? Evet. O zaman hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, bismillah.
Otopark içinden de alalım bir biraz.